Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Değerli arkadaşlar, tasavvuf dersimizin on üçüncü ünitesini işliyoruz. Kadiriye, Abdülkadir Geylani tarikatın kurucusudur. Abdülkadir Geylani bütün gayesi tahsiline devrin en önemli ilim ve kültür merkezi olan Bağdat'ta devam etmekti. on sekiz yaşına gelince annesinden izin alarak bir kafileye katılıp Bağdat'a gitti. Kısa zamanda usul, furu ve mezhepler konusunda geniş bilgiye sahip oldu. Ebu Said el-Muharrimi kendisine şeyhlik hırkasını giydirmiştir. Abdülkadir Geylani'nin tasavvuf bakımından en önemli eseri, verdiği vaazların müritleri tarafından notlar halinde yazılmasından meydana getirilen El-Fethur Rabbani vel Feyzur Rahmani'dir. Abdülkadir Geylani'nin müritleri tarafından notlar halinde yazılmasından meydana getirilen eseri, tasavvuf bakımından da en önemli eser El-Fethur Rabbani vel Feyzur Rahmani'dir. Gavsiye Hamriye, Allah Teala ile Abdülkadir Geylani arasında geçtiği iddia edilen, konuşmaları ihtiva eden ve bir nüshası Süleymaniye Kütüphanesi'nde bulunmaktadır. Kadirilik İslam dünyasında ilk ve en yaygın tarikattır. Abdülkadir Geylani'nin Moğol işgali sırasında yıkılan medrese ve tekkesi Kanuni Sultan, Kanuni Sultan Süleyman tarafından bin beş yüz otuz dörtte Mimar Sinan tarafından yapılmıştır. Hindistan'da ilk Kadiri dergahı on beşinci yüzyılın ikinci yarısında Abdülkadir Geylani'nin Abdülvehhab adlı oğlunun, oğlunun torunlarından Muhammed Gavs tarafından Mültan yakınlarındaki Uç'ta açılmıştır. Muhammed Gavs'ın vefatından sonra yerine Hindistan Kadirilerince Abdülkadir Geylani'ye nispetle Abdülkadir Sani diye anılan oğlu geçmiş, onun faaliyetleri neticesinde birçok Hintli Müslüman olmuş, Kadiriye'yi Anadolu'ya Hacı Bayram-ı Veli'nin müridi iken onun emri üzerine Hama'ya gidip Abdülkadir Geylani'nin soyundan Hüseyin el-Hamevi'den hilafet alan Eşrefoğlu Rumi getirmiştir Anadolu'ya. Kadiriye icazetnamelerinde tarikatın silsilesinin Hazreti Ali'ye iki şekilde ulaştığı görülmektedir. Bu silsilelerden ilkine silsile-i zeheb, ikincisine silsile-i müzehheb denir. Kadiriye'nin beş temel kuralı: himmeti yüceltmek, haramdan sakınmak, hizmeti güzelleştirmek, azmi arttırmak ve nimete saygı göstermektir. Kadiriye'nin beş temel kuralı: himmeti yüceltmek, haramdan sakınmak, hizmeti güzelleştirmek, azmi arttırmak ve nimete saygı göstermektir. La ilahe illallah, Allah, Hu, Hak, Hay, Kayyum ve Kahhar isimlerine Makamat esması adı verilir. Makamat esması adı verilir. Bu isimler de nefis mertebelerinin her birine karşılıktır. Kadiriye tarikatında Halvetiye'deki gibi halvet, Nakşibendiye'deki gibi rabıta uygulaması vardır. Kadiriye tarikatında da Halvetiye'deki gibi halvet, Nakşibendiye'deki gibi rabıta uygulaması vardır. Kadiriye tarikatında zikir cehri olup sema ve devra, devrana önem verilir. Türkiye'deki yaygın kolları Rumiye ve Eşrefiye'dir. Üzerinde tarikat sembollerinin işlendiği Kadiri tacının birkaç çeşidi vardır. Bunların en tanınmışı kubbe kısmı yüksek ve sivri olan Bağdat veya Celali müc- müjganlısı denilen taştır. Muhammed Dernika çoğu Arap dünyasından olmak üzere tarih boyunca önemli fonksiyonlar icra etmiş, Kadiriye tarikatına mensup üç yüz altmış bir kişiyi kısa biyografilerini vererek tanıtmıştır. Kadiriliğin esasları unlardır. Tevbe, zühd, tevekkül, kanaat, uzlet, zikir, teveccüh, sabır, murakabe ve rıza. Yeseviye, Pir-i Türkistan diye anılan mutasavvıf şair Ahmet Yesevi, Yeseviye tarikatının kurucusudur. Yeseviye. Ahmet Yesevi'nin ilk halifesi Mansur Ata, Türkler arasında en tanınmış halifesi ise Süleyman Hakim Ata'nın Atadır. Yesevilik mücahede ve riyazat ağırlıklı ve cehri zikri esas alan bir tarikattır. Yesevilikte saliklerin zikrederken testere sesine benzer bir ses çıkarmaları sebebiyle Yesevi zikrine zikri erre veya zikri minşari ismi verilir. Yesevi tarikatında ehemmiyet verilen başlıca prensipler: Marifetullah, mutlak cömertlik, gerçek doğruluk, hakkal yakından kaybolmak, fenafillah, tam bir tevekkül ve derin tefekkürdür. Yesevi tarikatında ehemmiyet verilen başlıca prensipler: Marifetullah, mutlak cömertlik, gerçek doğruluk, hakkal yakinde kaybolmak, fenafillah, tam bir tevekkül ve derin tefekkürdür. Yesevi tarikatının va e, vacipleri: kemal sahibi olmayı arzulama, Allah Teala'ya ulaştırma isteği, vasılı illallah, korku ile ümit arasında olma ve zikre devam etme. Bedeviye. El-Bedevi, Kuzey Afrika ve Mısır'ın en büyük velisi olarak kabul edilen mutasavvıf olup Bedeviye tarikatının kurucusudur. Yüzünü Afrika bedevileri gibi örttüğü için El-Bedevi, cesur ve atılgan bir genç olduğu için de El-Attab ve Ebul Fityan lakaplarıyla tanındı.
El-Bedevi'nin bin iki yüz otuz yılına doğru dini ruh, ruhani hayatında bir takım değişiklikler oldu. İnsanlardan uzaklaşarak dünya kelamı etmemeye ve meramını işaretle anlatmaya başladı. Üç defa ard arda gördüğü rüya üzerine Abdülkadir Geylani ve Ahmet er-Rıfai'nin kabirlerini ziyaret etmek maksadıyla büyük kardeşi Hasan ile birlikte Irak'a gitti. Bu arada Hallacı Mansur ve Adi bin Misafir gibi meşhur sufilerin kabirlerini de ziyaret etti. Bu ziyaretler onun ruhani hayatını de geliştirdi. El-Bedevi, Hristiyanların elinden Müslümanları kurtardığına inanıldığı için Macibul Usara'nın Biladin Nasara lakabı almıştır. Macibul Usara min Biladin Nas- Nasara lakabı almıştır. Macibul Mucibul Usara min Biladin Nasara lakabını almıştır El-Bedevi. Hristiyanların elinden Müslümanları kurtardığına inanıldığı için Hristiyanların elinden Müslümanları kurtardığına inanıldığı için Mücibul Usara min Biladin Nasara lakabını almıştır. Ahmet el-Bedevi'ye göre zikirde esas olan kalbi zikirdir. Buna rağmen Bedeviye'nin zikri tarihi seyir içinde cehri, kıyami, kudi olarak icra edilir hale gelmiştir. Bedevi dervişleri ayin sırasında heyecanları artınca birbirlerine sarılarak zikre devam eder, ederler. Buna Bedevi topu adı verilir. Rıfaiye, Yahya bin Er-Rıfai, Rıfaiye tarikatının kurucusudur. Ahmet Er-Rıfai'nin Hazreti Hüseyin'in soyundan gelen bir seyyid olduğundan bütün kaynaklar birleşirler. Ahmet Er-Rıfai'nin Hazreti Hüseyin'in Hüseyin'in soyundan gelen bir seyyid olduğunda bütün kaynaklar birleşirler. Herkes üstadıyla, ben ise talebem Rıfai ile iftihar ederim diyen Vasıti, zahir ve batın ilimlerine sahip bir alim ve sufi olduğunu belirtmek üzere ona Ebul Ule Alemin, Ebul Alemeyn unvanını vermiştir. Ebul Alemeyn. Alim ve sufi olduğunu belirtmek üzere ona Ebul Alemeyn unvanını vermiştir. Rıfaiye hilafet ve Şeyhül Şeyhüs Şeyhüs Şuyuh unvanını vererek kendisine bağlı bütün tekkelerin şeyhliğini ve tevdi eden Bataihi Bataihi Ümmü Abi, Abide'deki tekkeyi yerleşip müritlerin irşat ve terbiyesiyle meşgul olmasını istedi. Kendisine çek, kendisini çekemeyenler Halife Müktefiye erkek ve kadın müritlerini aynı zikir meclisinde bir arada bulundurduğu iddiasıyla şikayet ettiler Rıfai'yi.
Durumu yerinde araştırmakla görevlendirilen memur, kanaatlerini halifeye bu seyyid ve müritleri sünnet yolunda değillerse yeryüzünde sünnet üzere her hareket eden hiç kimse kalmamıştır demektir şeklinde açıkladı. Bunun üzerine halife Ahmet er-Rıfai'ye yaptırdığı tarikattan dolayı özür dileyen, evet, yaptırdığı tahkikattan dolayı özür dileyen bir mektup gönderdi. Rifaiye'ye göre Hazreti Peygamber'in kabri önüne gelince Esselamu aleyke ya ceddi diyerek selam vermiş. Rifa, rivayete göre Hazreti Peygamber'in kabri önüne gelince Esselamu aleyke ya ceddi diyerek selam vermiş. Orada bulunanlar Hazreti Peygamber'in aleyke selam ya veledi sözüyle selama karşılık verdiğini duymuşlar. Cezbeye gelen Rifai diz çöküp uzaktayken benim yerime varıp toprağını öpsün diye sana ruhumu gönderiyorum. Gönderiyordum. Şimdi gelen Rifai, şimdi bu devlet bedenime de nasip oldu. Uzat elini de dudaklarımla öpeyim manasına gelen meşhur şiirini okumuş. Bunun üzerine Peygam Hazreti Peygamber'in kabrinden dışarıya nurani bir el uzanmış ve Rifai bu eli öpmüş. Aralarında Hayyat bin Kays el-Harrani ve Adi bin Musafir gibi zatların da bulunduğu büyük bir topluluk hadiseye şahit olmuşlar. El-Hikemur Rifaiye, Er-Rifai'nin telif ettiği günümüze kadar intikal etmiş tek eseri olup küçük bir risaledir. El-Hikemur Rifaiye, Er-Rifai'nin telif ettiği günümüze kadar intikal etmiş tek eseri olup küçük bir risaledir. Ciştiye Muinüddin Hasan el-Cişti'ye nispet edilen Hindistan'ın ilk ve en büyük tarikatıdır. Ciştiye, Hindistan'ın ilk ve en büyük tarikatıdır. Ciştiye. Ciştiye tarikatı mensupları Hücviri'nin Keşfül Mahcubuna çok rağbet gösterirler. Hücviri'nin Keşfül Mahcubuna çok rağbet gösterirler. Şeyh Nizameddin Evliya'nın şu sözü sık sık tekrar ettiği bilinmektedir. Manevi rehberi bulunmayan birisi için yalnızca Keşfül Mahcub yeterlidir. Çiştiye tarikatında tarikatında muhabbet, muhabbetin üç derecesi. İslam'a yeni giren kimsenin bu yeni inanca sahip oluşu dolayısıyla Allah Teala'ya karşı geliştirdiği sevgiyi ifade eden muhabbeti İslam, insanın Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin izinden gitme yolundaki cehdinin bir sonucu olarak geliştirdiği sevgisi sevgi ifade eden muhabbeti muhabbeti muhibbi var oluş heyecanının sonucu olarak ortaya çıkan sevgi, sevgiyi ifade eden muhabbeti has şeklinde üçe ayıran Çiştiler, Sufi'nin asıl geliştirmesi gereken sevginin sonuncusu olduğunu söylerler.
Cehri ve hafi zikir, mura, murakabe, çile ve sema Çiştiye'nin başlı adab ve erkanındandır. Cehri ve hafi zikir, murakabe, çile ve sema Çiştiye'nin başlıca adab ve erkanındandır. Çiştiye tarikatı mensupları kişinin Allah Teala'dan uzaklaşmasına sebep olabileceği düşüncesiyle özel mülkiyete pek önem vermezler. İnsana cazip gelecek maddi şeylere rağbet göstermezler. Bu yüzden de irşatta şu üç şeye dikkat etmişlerdir. Deniz gibi cömertlik, güneş gibi tatlılık ve toprak gibi alçak gönüllülük Çiştiye'nin prensipleridir. Deniz gibi cömertlik, güneş gibi tatlılık ve toprak gibi alçak gönüllülük. Desukiye, et Desukiye nispet edilen bir tarikattır. Burhaniye ve Burhamiye adlarıyla da tanınır. Genellikle yeşil elbise giyen tarikat mensupları tilavet ve zikir meclislerinde ya daim zikrini sık sık ya daim zikrini sık sık tekrar ederler. İbrahim ed-Desuki tarikatta semaya semaya yer vermediği ve sema semayı reddettiği halde halifeleri semai ve mevlid ayinlerini tarikatlarının bir esası haline getirmişlerdir. Halvetiye, Ömer el-Halvetiye nispet edilen nispet edilen İslam dünyasının en yaygın tarikatlarından birisidir Halvetiye. Halvetiye tarikatı Ruşeniye, Cemal, Cemaliye, Ahmediye, Şemsiye ve şeklinde dört ana kola ayrılmıştır. Ruşani, Ruşeniye, Cemaliye, Ahmediye, Şemsiye şeklinde dört ana kola ayrılmıştır. Bu kollardan çeşitli şubeler meydana gelmiş. Sufilere göre Allah ile kulu arasında bazısı zulmetten, bazısı nurdan yetmiş bin perde vardır. Yedi makamda her birine on bin perde düşer. Müridin bir üst makama geçebilmesi için on bin perdeyi aşması gerekir. İnsan ruhunda seyr-i sülûkun mertebelerini kat ederek manevi yolculuğu tamamlamasını, tamamlamasına seyri urucu denir. İnsanın ruhunda seyri seyr-i sülûkun mertebelerini kat ederek manevi yolculuğa, yolculuğu tamamlamasına seyri urucu denir. Değerli arkadaşlar, ünitemizin değerlendirme sorularıyla devam ediyoruz. Mürşidi Dervişan isimli eser aşağıdakilerden hangisine aittir? Mürşidi Dervişan isimli eser Nureddin Cerrahi'ye aittir. Mürşidi Dervişan isimli eser Nureddin Cerrahi'ye aittir. Abdülkadir Geylani tarikat hırkasını hangi sufinin eliyle giymiştir? Abdülkadir Geylani tarikat hırkasını hangi sufinin eliyle giydirmiş, giymiştir? Ebul Hayr Muhammed bin Müslim Ed-Dabbas tarafından giy, e, giymiştir. El, eliyle giymiştir. Ebu Hayr Muhammed bin Müslim Ed-Dabbas.
El-Gunne El-Gunye li Talibi Tariki Hak isimli eser aşağıdaki müelliflerden hangisine aittir? El-Gunne li Talibi Tariki Hak isimli eser Abdülkadir Geylani'ye aittir. El-Gunne li Talibi Tarikil Hak, Hak eser. Sülûkun Sülûkun türü seyri ilallah, alemi şehadet, hali zevk, mahalli sadr, varidi şeriat, şuhudu tevhid, tevhidi ef'al, ismi la ilahe illallah, nuru mavi verilen bilgiler hangi nefis makamına aittir? Emmareye aittir. Nefsi emmare. Sülûkun türü seyri ilallah, alemi şehadet, hali zevk, mahalli sadr, varidi şeriat, şuhudu tevhid, tevhidi ef'al, ismi la ilahe illallah, nuru mavi verilen bilgiler nefsi emmareye, nefis makamına, hangi nefis makamına aittir? Emmareye aittir. Sülûkun türü anillah, alemi nasut, hali fenafillah, mahalli hafi, varidi sıddıkiyet, şuhudu cem'ül cem, ismi kayyum, nuru beyaz verilen bilgiler hangi nefis makamına aittir? Marziyeye aittir. Sülûkun türü anillah, alemi nasut, hali fenafillah, mahalli hafi, varidi sıddıkiyet, şuhudu cem'ül cem, ismi kayyum, nuru, nuru beyaz verilen bilgiler marziyeye aittir. Sülûkun türü billallah, alemi hakikat, hali beka billah, mahalli ahfa, varidi kubbet, şuhudu ehediyetül cem, ismi kahhar, nuru renksiz verilen bilgiler hangi nefis makamına aittir? Ka kamileye aittir. Sülûkun türü seyri ilallah, seyri lillah, alemi misal, hali şek, şevk, mahalli kalp, varidi tarikat, şuhudu tevhidi sıfat, ismi Allah, nuru sarı verilen bilgiler hangi nefis makamına aittir? Nefsin levvameye aittir. Sülûkun türü seyri alallah, alemi ervah, hali aşk, mahalli ruh, varidi marifet, şuhudu tevhidi zat, İsmi hu, nuru kırmızı verilen bilgiler mülhimiye, mülhimeye aittir. Mülhime, mülhimeye aittir.
Sülûkün türü seyri ma'allah, alemi ceber, ceberut, halivas, mahalli sır, varidi hakikat, şühudu cem, ismi hak, nuru siyah verilen bilgiler mutmainneye aittir. Burhaniye, Berahime ve Berahimiyyün adı verilen tarikat aşağıdakilerden hangisidir? Dusuki tarikatıdır. Burhaniye, Berahime ve Berahimiyyün adı verilen tarikat Dusuku, Dusuki tarikatıdır. Aşağıdakilerden hangisi tasavvuf ehlinin Aktab-ı Erba'dan biri olarak kabul ettiği şahsiyetlerden birisi değildir? Abdülkadir Geylani, Ahmet el-Rıfai, İbrahim ed-Dusuki, Ahmet Bedevi. Aktab-ı Erba'dan biri olarak kabul edilen kişiler bunlar ama Hüsamettin Çelebi Ak Aktab-ı Erba'dan biri değildir. Değerli arkadaşlar, derslerinizde başarılar diliyorum. Esselamu Aleyküm.